Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kardeşlerimle beraber gözümüz kapalı bir şekilde kutucukların içinde yürüyeceğiz. Amacımız kutulardan 2 dakika boyunca çıkmamak. 3, 2, 1 başlayın. Çıktınız mı?
Hayır.
Yusuf sen çıktın mı?
Yok. Nasıl göreceğiz ki?
Hissetmiyorum Ali. Zor biraz. Sürekli böyle dizleri kaldırmak. Değil mi? Sence zor mu Ali?
Evet.
Yusuf sence zor mu?
Zor. Bir de iki dakika.
Dizleri kaldıracaksın ya. Bir de dışarıya çıkmamaya çalışıyorsun. O da zorlaştırıyor.
Evet işte.
Benim ben çıkmadım birincisi. İkincisi de çıktıysam nasıl yürüyorsun?
Yusuf devam et. Ayaklarınızı kaldıra kaldıra devam edin.
Ne kadar kaldı?
Baba oyunun sonuna kadar mı yapacağız ya? Hı.
Son 20 saniye kaldı çocuklar.
20 saniye. Çok azmış.
Evet duruyoruz şimdi. Dönmeyin, dönmeyin. Gözünüzü açın, indirin gözleri.
Bayağı yüzüşüm.
Yusuf birinci daireden çıkmadı. Evet Yusuf. Tebrik ederim. Ne düşünüyorsun Yusuf? Birincisin şu anda. Gö- görüyor muydun sen?
Evet. Geliyordu hatta.
Ay niye gözlerini kapatmadın?
Vay kapı kapırıydı.
Tamam. Ali sen de o en sona kadar gittin orada artık patinaj çekmeye başladın. Olduğun yerde saydın.
Evet sen demiştin oradan çıkma diye.
İkinci de Ali.
Hepimizden daha
Ya ben
Ö-
iyi.
bir ara karton yerdeki şeyleri hissettim.
Şurayı Buraymış.
Sonra böyle bir dakika sonra bir baktım hiçbir şey yok yerde.
Ömer şu, şu masa olmasaydı herhalde cama doğru gidiyordun sen de.
Niye? Ben yerde kaldığımı zannediyordum. Neyse arkadaşlar. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone abone olmayı unutmayın.
İstediğiniz şeyleri yorumlara yazın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.